Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. D M R Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda kırk üç bin dolardan işlem görmekte. Bitcoin kırk dokuz bin dolar direncini denedikten sonra hızlı bir geri çekilme yaşadı ve kırk üç binlere kadar düşmüş oldu arkadaşlar. Peki bu düşüş devam edecek mi? Biliyorsunuz çok önemli bir gündeyiz. Bu gece haftalık kapanış gerçekleşecek. Nasıl bir haftalık kapanış gerçekleşmeli? İlerleyen günlerdeki beklentilerimiz nelerdir? Tüm detaylara bu videoda birlikte bakıyor olacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandır hedef fiyatın kırk dokuz bin dolar olduğundan zaten bahsediyoruz. Burada Kasım on iki iki bin yirmi üçte yayınlamış olduğumuz bir tweet mevcut. Bu tweet'i yayınladığımızda görebileceğiniz üzere Bitcoin'in fiyatı tam olarak otuz yedi bin dolar direncinde. otuz yedi bin dolar direnci kırılırsa burada da görebileceğiniz üzere eğer bu direnç kırılırsa kırk dokuz bine kadar önemli bir direncin olmadığını ve otuz yedi bin üzerindeki haftalık kapanışla birlikte kırk dokuz bin civarına kadar bir yükseliş görebileceğimizi zaten Bitcoin'in fiyatı otuz yedi bin dolardayken anlatmıştık arkadaşlar. kırk dokuz bin böyle bir kapanış sonrasında, yani otuz yedi bin üzerindeki bir kapanış sonrasında kırk dokuz bin direncini hedef fiyat olarak takip edeceğimizi anlatmıştım arkadaşlar. Aslında bundan çok çok daha önce, yani Bitcoin otuz yedi bine gelmeden önce e, bu grafiği çok daha önce paylaşmıştık. Burada da Bitcoin'in fiyatının tam olarak yirmi altı bin dolarda olduğunu görüyorsunuz. Bu tweette Eylül yirmi altıda yayınlanmış bir tweet arkadaşlar. Bu tweette de ayrıca Bitcoin'in fiyatı tam olarak yirmi altı bin dolardayken haftalık grafiklerde Bitcoin'in halen yükseliş trendinde olduğu net bir şekilde görülüyor ve yirmi dört bin beş yüz altında haftalık kapanış gerçekleşmediği sürece yükseliş trendi devam edecektir diye anlatmıştım ve otuz bin kırılımı ile muhtemelen boğanın fitili ateşlenmiş olacaktır diye ayrıca buraya yazmıştım arkadaşlar. Burada da yine pozitif beklentilerimizi dile getirmiştik. Burada da yine Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz direncinin kırk dokuz bin olduğunu görebiliyorsunuz. Fiyat genellikle düştüğünde, burada da ayrıca yazmıştım, fiyatların düştüğü ve piyasanın tatsız olduğu dönemlerde genellikle bir daha boğa piyasasının gelmeyeceği hissi oluşur ve sektöre olan inanç azalır. Aslında bu his yatırımcı psikolojisinin bir parçasıdır ve tüm bu karamsarlığa rağmen yeniden boğa gelir ve yeni zirveler görülür. Piyasa ne kadar tatsız olsa da güzel günlerin geleceğini unutmayın lütfen şeklinde Bitcoin yirmi altı bin dolardayken bir tweetimiz vardı arkadaşlar. Zaten hedef fiyatında kırk dokuz bin olduğundan bahsetmiştim. Fiyat kırk dokuz bine yaklaştıktan sonra da sizlere yine Twitter'dan bu Ocak sekizde yayınlamış olduğumuz bir tweet, Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz direncinin öneminden bahsetmiştim ve bu aralıkta kar satışı yapacağımızı anlatmıştım arkadaşlar. Bununla ilgili geçmiş örneklerden bahsetmiştim. sıfır altı yüz on sekiz seviyesinin ne kadar nokta atışı şekilde direnç olarak çalıştığını birebir, e, geçmiş örneklerle canlı grafikler üzerinden göstermiştim arkadaşlar ve bu direnç noktasından hızlı bir düşüş yaşamış olduk. Zaten YouTube'da da sürekli analizler yaparak bu durumları anlatıyorum. En son dört gün önce Bitcoin'de bu seviye çok kritik, Bitcoin büyük dirence ulaştı dikkat başlıklı bir videomuz vardı arkadaşlar. Hemen kısaca bakalım bu videoda neler söylemişiz ve akabinde neler gerçekleşmiş birlikte bir görelim istiyorum arkadaşlar. Şu anda bir önceki Bitcoin analizinden hemen kısa bir kesit dinleyelim. Akabinde güncel beklentilerimizi konuşuyor olacağız. Bir önceki Bitcoin analizini oynatıyorum. Peki biz ne yapacağız? Zaten en son alımı otuz yedi bin kırılımıyla yaptığımızı hatırlıyorsunuz. Az önce de gösterdim. Şu anda da arkadaşlar bu seviyeden itibaren artık Bitcoin'in her yükselişinde, yani kırk yedi bin elli bin aralığındaki her yükselişte artık bu aralıkta satış yapacağız ve nakit ağırlığımızı arttırmaya çalışacağız. Bu sat-, bu aralıkta kesinlikle kar satışı yapmak mantıklı olacaktır. Çünkü burası önemli bir direnç noktası. Olur da E T F haberi gelir, çok büyük yatırım kuruluşları bu spot E T F'lere ciddi bir para akışı sağlayabilirse, e, muhtemelen E T F onaylanırsa ilerleyen günlerde bu E T F'e yapılan yatırımları da sürekli konuşacağız. İşte yapılan yatırımlar şu kadar milyar dolara ulaştı vesaire gibi haberler de muhtemelen gelecektir ve bunlar da tabii ki fiyata pozitif etki edebilir. Bu tarz, e, haberler geldiğinde yükseliş yaşanırsa, e, bu aralıkta muhtemelen kırk yedi bin, elli bin, elli binli seviyelere kadar Bitcoin ulaşabilir. Bu aralık arkadaşlar kar satışı yapacağımız ve nakit ağırlığını arttıracağımız aralık olacak. Olur da kırk Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'in fiyatı kırk altı bin beş yüzdeyken kırk yedi bin elli bin aralığında nakit ağırlığımızı arttıracağımızı, bu aralıkta satışları yapacağımızı anlatmıştım zaten daha öncesinde. Bitcoin'de kırk dokuz bine geldikten sonra kırk dokuz bin direncinden nokta atışı bir şekilde düşüş yaşadı. Zaten bu noktada çoğu takipçimiz, e, nakite geçmişti. Hatta short işlem deneyenler bile olmuş kırk dokuz binden. Eğer siz de burada nakite geçebildiyseniz, hatta short işlem açarak kar edebildiyseniz tebrik ederim arkadaşlar. Ayrıca zaten Bitcoin kırk dokuz bine ulaştığında da tekrardan, e, plana sadık kalacağımızı ve bu aralıkta satış yapacağımızı anlatmıştım. Bu videoda zaten söylediğim gibi E T F ile ilgili rakamlar E T F onaylandıktan sonra konuşulmaya başlandı. İşte şu kadar hacme ulaştık, şu kadar para girişi oldu vesaire gibi. Tam o aralıkta burada fiyat yükseliyordu, spot C V D yükseliyordu, her şey çok güzel giderken herkes yükselişin devam edeceğini düşünürken biz bu aralıkta satış yaparak mantıklı bir aksiyon almış olduk arkadaşlar ve Bitcoin kırk dokuz binden şöyle baktığımızda yaklaşık yüzde on beşlik bir düşüş yaşadı ve halen yüzde on üç satmış olduğumuz fiyatın altında. Peki şu anda alım yapmak için uygun bir sev-, zaman mı, uygun bir seviyede miyiz? Güncel beklentilerimiz nedir? Biraz da bunları konuşalım. Daha önce de anlattığım gibi yükselişin devam edebilmesi için kırk dokuz bin üzerinde haftalık kapanış görmemiz şart arkadaşlar. Bu haftalık kapanış pazar günü, yani yirmi dört saatten daha az bir süre kaldı. Pazar günü gece üçte bu gece haftalık kapanış gerçekleşecek. Şu anda Bitcoin'in kırk dokuz bin üzerine atması zor görünüyor. İmkansız değil elbette, tekrardan atabilir. Atarsa ve kırk dokuz bin üzerinde haftalık kapanış gerçekleşirse yeniden alım yaparak bu sefer altmış beş bin direncini hedef fiyat olarak takip edeceğiz arkadaşlar. Mantık bu kadar basit. Bitcoin haftalık kapanışı kırk dokuz bin üzerinde yapabilirse alım yapacağız ve altmış beş bin dolar direncini hedef fiyat olarak takip edeceğiz. Ama haftalık kapanış kırk dokuz bin üzerinde gerçekleşemezse, kırk dokuz bin altında bir haftalık kapanış olursa şu an olduğu gibi bu haftalık kapanış elbette negatif olacaktır. kırk dokuz bin direncinin kırılmadığını, buradan red yediğimizi, buranın sadece bir fitil olarak kaldığını bize gösterecektir. Böyle bir durumda ne olabilir? Bu tarz bir kapanışta da düşüşün devam etmesi beklenebilir arkadaşlar. Hemen yine geçmişten şöyle bir örnek göstermek istiyorum. Bitcoin'in iki bin on sekiz ayı piyasasından sonra üç bin dolardan tepki alarak on üç bin dolara kadar yükseldiğini herkes bilir zaten. Bu yükselişte de Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesine nokta atışı bir şekilde Bitcoin fitil attıktan sonra hızlı bir düşüş yaşamıştı ve haftalık kapanışı çok aşağılarda yapmıştı arkadaşlar. Akabinde Bitcoin tekrardan buraya bir deneme yaptı ama daha sonrasında hızlı bir düşüş yaşayarak tekrardan dört bin dolarlara kadar gerilemiş oldu arkadaşlar. Yani haftalık kapanışın kırk dokuz bin altında olması Bitcoin'in yeniden kırk dokuz bini denemeyeceğini bizlere söylemez. Elbette geçmişte olduğu gibi kırk dokuz binlere kadar yeniden denemeler gelebilir ama bu denemelerde alım yapacak mıyız? Yapmayacağız. Önemli olan fiyatın kırk dokuz bini kırmasıdır. kırk dokuz bini kırabilirse fiyat elbette o zaman alım yapmak mantıklı olacaktır ama şu anda kırk dokuz bin direnci kırılmadığı sürece herhangi bir alım planlamıyoruz arkadaşlar. Fiyatın bir miktar daha düşmesi beklenebilir. Peki fiyat düşerse nereden alım yapılabilir? Burada da arkadaşlar ilk destek noktamızın otuz yedi bin bandı olduğunu görüyorsunuz. Fiyat tekrardan gerilerse otuz yedi bin desteği haftalık grafiklerde alım yapmak için uygun kademelerden bir tanesi. Ayrıca şöyle likidasyon haritasına baktığımızda likidasyon haritasında da otuz dokuz bin altı yüz civarlarında şöyle baş kırk binlerden başlayarak otuz yedi binlere kadar yoğun long likidasyonlarının olduğunu görüyorsunuz. Long likidasyonları destek olarak çalışır. Dolayısıyla arkadaşlar bu long likidasyonlarının yoğun olduğu seviyelerden itibaren yani otuz dokuz bin otuz yedi bin aralığı alım yapmak için uygun kademelerden bir tanesi otuz dokuz bin otuz yedi bin aralığında kademeli alımlar yapılabilir. Stop koşulumuz ise otuz yedi bin altındaki haftalık kapanış olmalıdır arkadaşlar. Bu seviye hem long likidasyonlarının yoğun olduğu hem de haftalık grafiklerdeki önemli bir destek olduğu için elbette bu seviyeden tepki alarak fiyatın yükselme ihtimali oldukça yüksek olur arkadaşlar. otuz dokuz bin beş yüzün bir altındaki long likidasyonları ise otuz beş bin kademesinde yoğun. Yine fiyat eğer otuz yedi bin otuz dokuz bin aralığında tutunamazsa bu düşüşün otuz beş binlere kadar devam etmesi beklenebilir arkadaşlar. Ama şu anda otuz dokuz bin otuz yedi bin aralığının alım yapmak için uygun bir seviye olacağını düşünüyorum. Spot C V D'ye baktığımızda kırk dokuz bin denemesinden sonra burada spot satışlar geldi ve hafta sonuna girmemizle birlikte C V D yatay ilerlemeye başladı. Şu anda Bitcoin'in hacmi inanılmaz düşük seviyelerde arkadaşlar. Birkaç gün öncesine kadar elli altmış milyar dolar yirmi dört saatlik hacimden bahsediyorum. Bitcoin'in yirmi dört saatlik hacmi elli altmış milyar dolarda yalnızca Binance tarafında böyle bir hacim vardı. Ama şu anda yalnızca Binance tarafında on beş milyara, on beş milyar dolara kadar hacim seviyemiz geriledi. Yani hacimlerin bu şekilde düşük olması piyasanın manipülasyona müsait olduğunu gösteriyor. Çok düşük miktarda paralarla büyük hareketlilikler yapabilirler. Bu yüzden bu manipülasyonlara kesinlikle kanmayacağız. Şu anda spot taraftan herhangi bir, e, alım ibaresi göremiyoruz. kırk dokuz binde satışlar geldi ve spot C V D yatay ilerliyor. Yalnızca Coinbase tarafının bir miktar daha pozitif olduğunu söyleyebilirim. Coinbase alımlara devam ediyor. Çok yüklü alımlar olmadığı için örnek verelim. Binance şu anda satışta, Coinbase alımda. Bu iki alım satım birbirini karşıladığı için Spot C V D yatay ilerliyor. Eğer Coinbase alımları bir miktar daha hızlandırırsa, daha yüklü alımlar yapmaya başlarsa ve bu alımlar Binance satışlarını karşılayabilirse elbette Spot C V D yükselecektir. Böyle bir durumda da yeniden yükseliş beklentisi oluşturabiliriz. Ama Spot C V D şu anda düşüşün durduğuna dair herhangi bir sinyal bizlere vermiyor arkadaşlar. Çok büyük bir likidasyon kademesi de temizlenmediği için öncelikle longların iyice temizlenmesi gerekiyor. En son kontrol ettiğimde halen Binance tarafında küçük yatırımcıların long oranı yüzde yetmiş yedi civarındaydı. Yani küçük yatırımcılar halen long işlemler almaya devam ediyor. Henüz düşüşün, e, düşüşe inanmadılar diyebiliriz ve düşüşün devam etmeyeceğini, fiyatın tekrar buradan toparlayarak yükseleceğini düşünüyorlar. Elbette bu yatırımcıların fikri ne zaman değişecektir? Muhtemelen Bitcoin otuz dokuz bin otuz yedi bin aralığına gelirse artık herkes düşüşe inanmış olur ve tam bu noktada da Bitcoin'in tepki alarak yeniden herkesi saf dışı bıraktıktan sonra bir yükseliş yaşadığına şahit olabiliriz arkadaşlar. Bunu zaten fonlama oranlarının yüksek oluşundan da görebiliyoruz. Şu şekilde görebileceğiniz üzere fonlama oranları, e, önceki seviyelerinden çok düştü elbette. Tarihi zirvelere ulaşmıştı. Bununla da ilgili zaten fonlama oranlarının yüksekliğiyle ilgili uyarıları Twitter'dan detaylı bir post hazırlayarak sizlere anlatmıştım. Akabinde bir iki gün sonra zaten hızlı bir düşüş yaşadık ve fonlama oranları normal seviyelere geldi. Şu anda normal seviyelerdeyiz ama bu açılan long işlemlerle birlikte fonlama oranının henüz negatife inmediğini görüyoruz. Yani henüz büyük bir short baskısı yok. Halen yatırımcılar long işlem almaya devam ediyorlar. Bunun tam tersine dönmesi piyasanın dönüş sinyali verdiği nokta olacaktır elbette. Herkes artık düşüşe inandı. Short açmaya başladığı anda ve fonlama oranları o zaman burada yeşil görünüyor. O zaman kırmızıya dönmüş olur, negatife dönmüş olur. Short baskısı artar. İşte o zaman piyasa artık dönebilir diyebiliriz. İlk dönüş sinyali bizim için bu olur arkadaşlar ama şu anda fonlama oranı open interest'e baktığımızda spot hacimler zaten çok düşük. Herhangi bir dönüş ibaresi şimdilik göremiyorum. Olur da zaten kırk dokuz binde kar satışı yapmıştık. Şu anda herhangi bir dönüş ibaresi olmamasına rağmen Fiyat hızlı bir şekilde yükselebilir mi? Yükselebilir. Bazen verilerin tam aksine fiyatın ilerlediğini görebiliyoruz. Burada biz alım yapmadan fiyat yükselişe geçerse yine sorun olmaz. Zaten kırk dokuz bin bandında satış yapmıştık. Şu anda da kırk dokuz bine ulaşırsa ve üzerinde haftalık kapanış yaparsa fiyat aynen kaldığımız yerden işlem alarak devam edebiliriz. Yani fiyatın yükselmesi bize herhangi bir zarar vermez ama burada düşmesi arkadaşlar şu an alım yaparsak düşerse zarar edebiliriz ama tam aksine yükselirse zaten pozisyonu burada kapatmıştık. Aynı seviyeden tekrar pozisyonumuzu yerine koyabiliriz kırk dokuz bin üzerindeki kapanışla birlikte. Yani doğru seviyede satış yapmak şu anda bizim riskimizi neredeyse sıfıra indirmiş oldu arkadaşlar. Kısa vadede long likidasyonlarının yoğun olduğu otuz dokuz bin otuz yedi bin desteğini şimdilik bekliyor olacağız. Kısa vade demişken hemen şöyle kısa vadeli destek ve dirençlerimizi de göstermek istiyorum. Eğer kısa vadeli işlemler alıyorsanız buradaki destek ve dirençleri takip edebilirsiniz. kırk iki bin beş yüz uzun süredir zaten konuştuğumuz bir destek. Fiyat da burada başarılı bir şekilde tutunmuş oldu. Eğer bu destek altında dört saatlik kapanışlar gerçekleşirse bu otuz dokuz bin otuz yedi bin aralığına düşme ihtimalimizi bir miktar daha arttırır. kırk iki bin beş yüz desteği altındaki kapanışlarla bir alt destek noktamız kırk bin beş yüz. Eğer bu seviyede kaybedilirse zaten, e, muhtemelen otuz dokuz bin otuz yedi bin aralığına fiyatın geri çekilmesi beklenebilir. E, alım yapmak istiyorsanız kısa vadeli işlemler için kırk iki bin beş yüz desteğini ve kırk bin beş yüz desteğini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yükselişin başlaması için de yine yukarı taraftaki kırk beş bin direnci üzerinde yine dört saatlik kapanışların gerçekleşmesi pozitif olur. Tabii ki buradaki görünüm kısa vadeli görünüm. Kısa vadeli görünümde hata payımız daha yüksek, zararlı işlemler yapma ihtimalimiz daha yüksek. Uzun vadeli görünümü haftalık grafikleri takip ederseniz daha başarılı, daha emin, daha garanti işlemler alabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik olursa zaten Twitter ve Telegram'dan anlık bilgilendirmeleri yapıyorum. Twitter ve Telegram'dan takip etmiyorsanız açıklama ve yorum kısmında Twitter ve Telegram adreslerimizin linki mevcut. Kesinlikle takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoda Bitcoin tarafındaki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.